Evet arkadaşlar, bugün sizlerle artık yeter bu kadar fazla video çektiğimiz yeter şeyle ilgili Blox Fruit'te. Ama yine de gelir. Biz bugün eskiden Robux verip aldığım Bloxburg'a oynayacağız. İnşallah güzel katılırız, şey yapacağız. Şu anda sadece oynayacağız ama sonra istediğiniz zaman bana görevler verirseniz ve yapabilirim. O zaman hadi başlayalım. Şu anda şu yerde açlığım var. Bir de enerji. Açlık ve enerji kötü. Şu anda bir kendimize bir mısır alalım şuradan. Mısır. Çok mısır. Kaynatalım şuradan. Ya zaten dokunuyoruz falan filan. Yani dokunma. Öyle param da iyidir. <laughs> Bugün jip almaya çalışacağız. Araba alan yani. Ondan almaya çalışacağız. Öyle işte. <laughs> Şöyle perdeyi de bir kapatalım. <laughs> Ya ya dokunma. Bak bir klik yapıyor, bak bir F yapıyor. Q. Heh. Dash. Q deyince aklıma da dash geliyor. Şuradan da beyaz alalım. Burada Q. Kesin dokunmalı yapacak. A, F. Şimdi dokunmalı yapar. A, hayır. Ha, hepsini yanlış yapmışım, neyse. Bir masaya koyalım ya. Bizim masamız vardı. Doğru, oturalım. Doğru düzgün şuraya bir koyalım. Hepsini. <laughs> Dur. Şuraya bir koyalım o zaman. Ye diyelim. Masa ve tezgah yerleştirin diyor. Tamam. Ama burada masa ve tezgah yerleştirme kısmı. Neyse. Şurayı bir yerleştirelim. Buradan yerim. Yerleştir hadi bakayım. Hadi şimdi bir tane şey alalım. Bunları yiyelim. Böyle açtık. Burada da enerjimiz şey olsun. Öyle yiyelim. Oh mis. Enerji de geliyor. Açlık da gidiyor. Şöyle mis gibi. Tamam. Bitti mi açlık kısmı? Yok, bitmedi. Birazcık daha. Bak, iyi yapıyor bak. Burası çok iyi yapana kadar yiyeceğiz. Evet. Enerji de azmış ha, mis gibi. Ay. Ya hayır, yanlış şey açtım. Hı, tamam. Öyle. Şöyle yiyelim yiyelim yiyelim. Son ısırığımız. Şak, bunu da yiyelim. Açlığımız fullendi. Ya açlı. <laughs> Neyse. Şu anda enerjimizi de şey yapalım hemen. Uyuyalım. Uyuyalım hemen, uyuyalım uyuyalım. Uyurken yok ya, olmuyormuş. Uyu, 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 uyu. Enerji aşırı hızlı artıyor arkadaşlar uyuduğumda. O yüzden uyumak kısmını tercih ettim yatak olduğu için. Yatak daha hızlı dolduruyor arkadaşlar çünkü.
Eğlence. Hemen. Eğlence zaten arkadaşlar aşırı kolay yapıyor. Şey yapıyoruz. Sonra arkadaşlar televizyonu aç aç aç. Yani şimdi bunu da izliyoruz. Sonra buraya da oturuyoruz. Hem enerji geliyor hem eğlence geliyor. Mis gibi. İkisi de böyle dolduruluyor. Enerji de pek gelmiyormuş yani, neyse. Yani şöyle hadi hadi hadi. Ve eğlencemizi de fullledik. Kapatalım. Arkadaşlar bu arada bu oyun o kadar gerçekçi ki ev faturası falan da ödeniyor. Oralar yani iyi bir şey. Hemen şöyle duşumuzu alalım. Hijyen tabii ki de. Arkadaşlar bu arada bak böyle dans ediyormuş gibi gözükmüyorum bak. Uy çok iyi değil mi? Uf yakıyor. Yok. <laughs> Çok değişik. Oo, heyo. <laughs> Neyse. Tamam oldu. Hijyenimiz de oldu. Işığı kapat. Yani kapıyı da kapatalım. Şu ışığı da kapatalım. Ay şu ışığı kapatalım. Nasıl kapattık? Biz Spider-Man olmuşuz. Şu kapıyı da kapatalım. Şak. Şu mısırı acıkırsak alalım. Bir tane alalım şöyle. Sonra şu ışığı da kapatalım. Şu ışık kapanıyor mudur? Hadi kapat. Bunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Ay onu değil. Bunu kapatalım. Sonra perdeyi de kapatalım. Bu kadar. Her yer olmuş. Fatura gelmesin. Şimdi çalışmaya gidiyoruz arkadaşlar. Hangi çalışmaya gidelim? İlk bir bence teslimat iyidir. Bak teslimat iyidir. En iyisi teslimattır arkadaşlar. İlk olarak bunu yapacaksın çünkü aşırı fazla iş ve para geliyor. İkincisi de mekanik tabii ki. Çok fazla iş ve para geliyor yine. Yani yükleniyor hala. Videodayken daha uzun sürer gitmesine. Tamam. Bak azıcık daha acıkmışsam yiyelim şunu. Bir bitirelim yiyelim şunu ya. Bakalım. Bak bak azıcık daha acıkmışım yiyelim şunu, bitirelim şunu hemen. Zaten acıksam burada zaten hemen şu yerde pizza dilimi var. Hemen şuradan alalım. Bu arada Ömer de burada AFK bıraktı. Birazdan gelir. Şöyle. Şöyle bir yerimize zaten akşam oldu. Azıcık bir çalışacağız. Sonra yarın olacak. Yarın da işe gitme zamanı olacak. Orada da işe gideceğiz falan işte öyle. Burası su mu? He. He, ben sudan geçemem ki. Ne yapacağız? Neyse şuradan bir dolanalım. Ağaca çarpma. Şuradan bir dolanalım hemen. Biu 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 diye. Tamam. Buradan geçen arkadaşlar. Hava karanlık olduğu için hiçbir şey göremiyorum. Bu ne? What do il? Oo. Tamam verelim. İyiymiş ya, verelim. Verdik. İyi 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 verdik. Güzel. He. Sadece verdik diye şey yapıyoruz ya. Bu nasıl bir mantık arkadaşlar?
Bu işten azıcık yaptık. Zaten akşam olacak, az çabucak iş falan yapmak zorundayız. Şuradan bir paramızı mis gibi alalım. Tamam arkadaşlar, ikinci işe hemen geçelim. İkinci işe görüşürüz. Bir şöyle geldik. Geldik arkadaşlar bu ikinci işimize. Şimdi bu işi hemen tanıtalım arkadaşlar. Şöyle motorları falan oluyor gördüğünüz gibi. Hepsi ayrı ayrı para geliyor gördüğünüz gibi. Benim motorlar oluyor. Burada ben bunu isterim falan diyor. Burada aynı şey alıyoruz. Bloxburg'da öyle güzel bir mantık var. Çok kolay yapabiliyorsun her işi. Sonra yaptığın an hemen yanında şey yapıyorsun. Sonra git lan diyorsun. Öyle. Git lan diyen öyle gidiyor işte. <laughs> Bak bunu mesela tekerleğini mi değiştireceğim. Hemen gidiyorsun böyle değiştiriyorsun. Hemen kaşıyan diğerine. Hop lik. Ev faturaları geldi. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi ben size demiştim. Ev faturaları veriyor. Hemen şunları bir ödeyelim. İnşallah fazla. O 426 mı? Öde. Hepsini ödedim. Eyvah. Ödedik. Neyse. Çok gelmiş ama ev faturası ya. Niye bu kadar geldi bak. Bayağı param düştü. Şimdi anladım ben. Ondan niye o kadar ışık yapmayın dedikler. <laughs> Neyse boşver. Onu konuşmayalım zaten. Hadi tekerlek istiyor. Bak tekerlekler çok sıkıcı oluyor bak yapmak. O yüzden biraz kötü. Hemen bağladık. Şunu da edelim. Bunu da bağlayalım hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi param 6831'e düştü. O yüzden ben bunu hemen siz gıcık olmayın diye 7000 yapıp hemen geleceğim diyecektim de neyse. 8000 yapıp hemen geleceğim çünkü sıkılmayın diye. Hadi bay bay. 8000'de görüşürüz. Gördüğünüz gibi 8500 yaptım.
Kendi doktoru, cerrahı demiş ki teyzeye, teyzenin kanseri 8'inde neydi?
Böyle devam ederiz arkadaşlar. Şimdi yeni mesleğimiz kasiyere devam edeceğiz.
Acil yapacak bir şey yok. Senin vücudun yaşlı, daha fazla buna dayanamaz.
Şuradan hemen. Burada fasulye aldım yanlışlıkla, dur.
Tedaviyi sonlandırıyoruz demişler.
Bir tane fasulye alacağım.
O aşamada bunu telefonundan gördüm diyor Hakan Bey'in diyor.
Al, al fasulyeni. Al. Bunun da yeni eşya, boş ver.
Bu mesleğe gittik diyor.
Bana ne? Tamam. Şimdi şuradan paket alacağız ya, dur.
Tedaviye bir başlıyorlar. Hani tekrar kontrollere devam ediyor ya teyze.
Şuradan hemen bir paket alalım. Arkadaşlar bu arada inşallah bu videoyu beğenirsiniz.
Kontrollerinde bir bakıyorlar kaybolmuş. Hiçbir tane kanser hücresi yok.
Çünkü emek veririm ben böyle videolara.
Temizlenmiş.
Ondan söyleyeyim.
Adam öyle diyor zaten. Biz diyor kanseri diyor temizleriz.
Hemen şöyle gel bakalım.
Kökünü de temizler diyor.
Şöyle şöyle verelim.
Kökünü bırakırsam diyor tekrar başka yerlerden kanser çıkar.
Hemen şöyle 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 geçirelim. Şöyle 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 geçirelim.
Çok güzel anlatmış.
Tamam mı kadar mı? Böyle böyle iş yapıyoruz arkadaşlar. Buradan da bayağı kazanıyoruz ha.
Bakmışlar inadına bir şey takvimlere.
Buradan da iyi kazanıyoruz.
Cerrah ve onkolojist. Tebrik ediyoruz demişler.
Zaten en çok kazanan iki yer mesleği de gösterdim ben size.
Doktor teyze.
Ama sonra hiç, gerçekten benim de yapmadığım meslekleri de göstereceğim arkadaşlar size.
Başarıları var yurt dışında. Sağlık var. Önemli başarıları.
Down.
Aha, eşim gittiler.
Ha, iyi günler.
Hmm.
Bu kadar mı? Heh. Bak fresh kasa arkadaşlar. Fresh kasa.
Çok güzel almışım.
Aşırı hızlı. Bak.
Komşularımın verdi.
Hadi bakayım. Gördün mü? Bak. Benden daha hızlı bir kasa gördün mü sen?
Bunların üstüne tıkladım.
Ha? Benden daha hızlı bir kasa gördün mü?
Heyecanlandım.
Ha?
Yapacak sohbet edelim.
Ha? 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 Ver bakalım. Ay hızlı kasa. Fast kasa. Gel. Ne kadar mıydı?
İstanbul'da mı?
Heh. Bak. Şimdi arkadaşlar şimdi farkına bakacağım bak.
İstanbul'da, En İstanbul'da.
Gitmişken gitmişken alışveriş.
Aşırı hızlı kasanın geçişi.
Var canım.
Onu göstereceğim.
İhtiyaç mı var oğlum?
Ha, ihtiyaçım var değil.
Böyle.
Bakıyorsun bulamıyorum.
Arkadaşlar normal kasanın girişi bilirsiniz habere bak böyle yapıyorlar.
Elimde vardı ya. Elimde oldu. Sonra sırtımda oldu.
Bak böyle kaç saat gelmiyorlar.
Sonra boynumda oldu.
Bekliyorlar. 5 saat geçiyor.
Güzel kumaşlardan bilirsin olabilir.
Hem geliyorlar. Hı.
İşte bu şeyi kullanırsa kökünden gidecek tedavisi.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neye bağlı? Problemin ne olduğuna bağlı.
Bakacağız diyor. Çok güzel bilirsen mi?
Hı hı. Hı hı.
Öyle diyor. Önemli olan o diyor.
Hı hı.
Teşhis diyor.
Hı hı. Bitti. Bak böyle yapıyorlar.
Diyor en önemli şey o diyor.
Ama oyunlarda daha hızlı yapıyoruz.
Teşhis cilt diyor. Isırgan derisi diyor. Cildi cilt ısırgan yağı diyor.
Uy. Oha iyi dostum. Hemen şöyle dırra brra brra diye geçelim şöyle hemen.
<laughs> Ya bir
Arkadaşlar bu videodaki amacımız ne biliyor musunuz?
Zaten
Jip almak.
Jipler falan var yani.
Evet, 11.000 liraya gerçekten bir jip satılıyor ve bayağı bir görev
Biz bunu alıyoruz galiba. Ondan
O biraz orada da
benim
yaparak alacağız bu jipleri.
bekliyor.
zamanımı alır. Mısır koydum verdim yanında değil.
Bu da son şey olsun
Biraz orada da bekliyorsun.
Elimden gitti yere.
zaten. Tamam.
Yok orada da şey değil.
Daha var mısır bulamadım.
Şu son 3 tane adam daha geçeceğim.
Bir tane daha var abi.
Öyle geçirelim.
İstiyorsan vereyim.
Zaten şu anda videoyu kapatmaya gerek yok.
Bunun yarısı Değişik istiyorum.
Aga be boşver.
Aynı olmadı.
Hayır hayır
<laughs>
Hayır hayır.
hiç değişmiyor.
Yanlış yaptım.
Bak.
Hemen şöyle gidelim.
Bu yazlık mı?
Bu adam beni mi takip edecek?
Yazlık
Yok.
Sen de kışlık mı?
Nereye gidiyor?
Benim kendi aldığım kışlık
Aha
Yeni
benim
buradan bir anda yok oluyor.
model hazırlık koydum
<laughs> Tamam.
onlar kışlık,
gördün mü?
Böyle.
onlar ayrı.
He.
Ama onlar şey ne onun adı?
Bundan para kazandık.
Şey
Şimdi yeni işe
Benim asıl
yerleştirmiştim yerdeyim.
hemen girelim şuradan.
kışlığım var. Benim yazlığım da vardı.
Arkadaşlar böyle hala bitirmemize gerek yok şu anda.
AB'ye vermiştim. Kışlık meğer Halıya diye almıştım.
Yani kesmeme gerek yok şu an.
Arda köye geliyor.
Ondan sonra AB'ye de bir de bana kalmadı.
Hemen şöyle giriyoruz arkadaşlar.
Ben de kendime almış oldum.
Giriyoruz, gördüğünüz gibi böyle dönüyor. Dönüyor. Heh, geldik. Evet.
Aynos'tan bir arkadaş açmıştı.
İnşallah burada da iyi yaparız.
Motor bayisi. Motorları, malzemeleri.
Şu yerler bitmiş.
900 lira, 800 lira.
Böyle taşıyalım. Aha, tamam.
İzmir'de 1200, 1300 lira, 1500 lira diyorlar aynı zamanda.
Şimdi ne diyor bu? Böyle bir pizza diyor.
Hayret bir şeyler söylüyor.
Arkadaşlar en eğlenceli meslek bu.
Arda C vitamini iç oğlum, onu unutma.
Gerçekten aşırı iyi bir şey var bak.
Orijinal kaldırmadım.
Şak bitti. Böyle böyle 3 tırr yapıyorsun, bitiyor bak.
Çoktandır alacağım alacağım bekliyorum.
Bak.
Kredi kartının şeyi falan kesilsin diye.
Bu kadar mı? Dur. Öksürük ekle. Dur. Ham ekle.
Bekliyordum yani.
Sebze ekle. Bu sebzeli, evet. Bu kadar mı? Bu kadar herhalde. Evet. Bu da doğru. Paketçiler de bunları alıp şey yapıyor.
Ya gidince yarın bırakacaksın ya, niye tutmuyorsun yerine?
Sonra peynir ekledik. Şimdi
Şey bir tane adamın benim
Bunu mu aldı?
pepperoni yok ya, hayır.
bir
Bunu çöpe at.
şey bir tane Instagram'da bir şey atmışlar.
Neyse, bu yanlış gidecek. Artık.
Adamın bir tanesi evin içinde oturuyor.
Yapacak bir şey yok. Ben bakalım biraz böyle kalmış.
Gözüne şnorkel takmış. Bir tane de şey gözlük takmış.
Siparişleri de vermemişler.
Şnorkel takmış öyle oturuyormuş.
Hemen verelim. Heh, bu da aynı.
Aynı insan gibi kılıklı şey şişman gözü böyle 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 duruyor.
Ne verelim? Ya sen.
Adam Eniştem demiş şnorkel gözlüğü alın demiş.
Ondan sebze sen de gönderelim.
Sonra hakkını yedim, ikinci çıkarttım böyle hortumla girmişsiniz demiş.
Bayağı iyi para geliyor ha bundan.
Ablama 300 lira vermişsiniz demiş.
Bu işte. Bu arada şimdi az önce yaptığımız şey pepperoni.
Acaba adam 2,5 saat içine koymuş demiş.
Bu değil mi? Pepperoni herhalde bu. Evet bu. Hemen şuraya geçelim. Hemen şöyle. Tak tak. Tak tak. Şak. Tak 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 tak. Şak. Çok kolay. Aa, burası şey bitmiş.
Anca böyle kırmızı olur.
Bam.
Siyahlar da kullanılır.
Bu.
Evet.
Tak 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 tak. Şak. Tak tak tak. Tak.
Bunlar gelmiş bana. Ben vakit
Şak. Bam. Bunun kutu şeyi bitmiş. Hemen kutu. Bu. Tırra, tırra, tırra. Tamam. Tak. Arkadaşlar o zaman hemen farklı işe gelip geleceğim. Hadi. Bay bay, farklı işte. Bay bay. Burada 11.000 yapacağız ama arkadaşlar biz aynı tarafa gelmişiz. Biz marketçi miyiz? Böyle çorap diye bir işe geldim. Bu ne işe yarıyor hiç anlamadım. Al diyor. Alınca ne yapacağız? Arkadaşlar bunu alınca ne yapıyoruz? Yani aldık. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Geri al. He, böyle bu yerleri, bitmiş yerleri doldururuz arkadaşlar. İyi bir meslek yine. Böyle dolduralım. Burası ne olur. Böyle böyle güzel boş yerleri dolduracağız. Bu yer bile oluyor mu? Yok, olmuyor bu. Olmadı. O, bu, şu. Böyle o arkadaşlar bu bayağı iyi para geliyor bundan. Bayağı iyi para geliyor. Çünkü bunlar bayağı pahalıdır. Çok hızlı ve çok iyi para geliyor yani burada. Karpuz da bitmiş. Yani şuradan gidelim, gidelim, gidelim. Buradaki karpuzlar da bitmiş. Dolduracağız böyle yerleri. Aa, bu arkadaşlar burası direkt bitmiş bile. Orayı bir daha dolduralım biraz. Çak, doldurduk. Bazı yerlerde arkadaşlar bitiyor zaten, şey bitmesin diye hemen göre. Arkadaşlar bu habire bitip duruyor. Niye habire bitiyor? Karpuz direkt bitip duruyor. Direkt bitiyor yani. Öyle böyle değil. Ha, sular. Suları da doldurduk. Güzel para geliyor. Buradaki sular da gitmiş. Şuradaki suları da dolduralım. Bu peynirler az önce terfi aldım. Yupi. İyi. Şöyle. Arkadaşlar üstte Bored yazdığı an zaten işi bırakacağız. Bored yazmadan hemen bayağı 11.000 yapıp jip alıp videoyu kapatacağız. Video uzun sürdü biraz bu arada ya. Onu da söyleyeyim. Orası kötü oldu. Şurasıdır.
Şurası. Bunu da doldurduk. Hemen şuradan şak. Buraya da girelim. Bu elmalar bitmemiş yine. Bu direkt bitti bu arada. Ben daha şimdi doldurdum onu. Arkadaşlar son 1000 dolar, son 1000 lira kaldı. Şöyle. Evet, dolduralım. Buradan uzaktan uzağa gitmek biraz zor oluyor ha. Bak pahalı şeyleri dolduralım da bayağı şey gelsin. Para gelsin. Bak mesela şu cipsler falan filan pahalıdır. Al 58 lira. Dolar yani. İyi iyi. Bayağı iyi para geliyor bu arada. İyi sevdim. Ve şak. İyiymiş he bu iş. Bayağı da kazandırıyor arkadaşlar. Tavsiye etmem ama. Ben şöyle şak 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 şak. Buradan da alalım. Buraya nerede var koysak? Şu NPC'ler de burada ya. Heh. Şuraya koyduk. Evet.
Ne yapacağım
Hemen şöyle.
Ya ne yapacağız belli değil. İnşallah gidelim yoksa. Evet, ben de huzurluyum, boş ben plan yapıyorum.
11.000 burada yapacağız herhalde. Jip almak zormuş ha. Gerçekten zormuş jip almak.
Acaba sonra ne olacak? Böyle mi olacak?
Şak.
Annemler de böyle konuşuyoruz Konuşuyoruz.
Ya elma ne ara bitti ama yeter.
Sizin elinizde ya bir şeyler yapalım yani. Niye bekliyoruz? Niye konuşuyoruz?
Elma bitti direkt.
Niye bakıyoruz?
Şu elmayı bir dolduralım.
Niye nasıl? Hiç sevmezsin böyle cümleleri.
Doldurduk. Uuu arkadaşlar az kaldı.
Ama değil yani şey
Son 500.
Yani olacak kadar yapıyorum ki ben yapacak bir iş var bile bekliyorum.
İyi. Son 500 kaldı. Şuraya.
Bizimki gibi değil yani.
Uy, son 400. Hadi.
Herkes
Geri sayım yapmaya başlayacağız birazdan.
hep taşındılar başka başka yerlere, daha iyi apartmanlara, doğalgazlara,
Ha, başladık. Son 400. Hadi son 400.
Ama sonuçta onlar
daha gelenlere.
Son 400.
şeyde
Hadi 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 hadi. Hadi.
Bunlar bir tesadüf bulamadı.
Hadi. Aha, son 400. Tamam hala son 400.
ha, bulunduğu yerden, lojmandan çıkıyor yani.
En basitinden
Son 400 hala son 400.
bakalım
Wow. Aha.
konuşacağız tabii.
Son 700 arkadaşlar. Son 700.
Var mı bilmiyorum.
Hadi.
Her şeyi gözünde büyütüyorlar yani.
Yapıyoruz.
Evet.
Bu arada hep en yakındaki kutuları alıyorum. Fark ettiniz mi? <laughs> Şöyle.
Sen çıkıyorsun.
Uy uy uy. Şuraya doldurduk.
Ben
Hadi bakayım. Son 200.
Yaptığımı yapıyorum mesela.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yapıyorsam yapıyorum demek.
Allah'ım inşallah yapabiliriz bu videoda.
Yapıyorum demek ki yapıyorum yani.
Uzun olmadan, çok uzatmadan. Hadi. Hadi.
Başlamak getirmenin yarısıdır derler ya.
Son 200.
Şey diyorlardı.
Son 200 yaparız.
Sen de biraz lazım.
Hadi. Hadi. Aha, şöyle dolduralım, doldur. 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 Aha. Arkadaşlar son 50. Son 50 kaldı. Hadi.
O ara dedim içine.
Boş bir ya. Hadi. Geldi.
Verdim.
Aa, son 4. Hadi son 4.
Ne ağrısı?
Bize ağrı
Kullanıldı mı? He, öyle bir şey geldi.
Doğru.
Neyse.
Sen de bir ağrı kesici iste
O
<laughs> Ya.
bakayım ağrıdan geçecek mi ağrı? Sen de bir
Evet arkadaşlar 10.000 dolar. Evet şimdi evimize hemen ışınlanıyoruz.
ağrıyor mu başın hala? Geçti.
Evimize ışınlanıp o güzel jipi alıyoruz.
Tam da oldu biraz soğuk su.
Acaba ne kadar hızlı, ne kadar iyi.
Susuzluk da yapıyor.
Aslında akülü araba olan değişik bir jip, bilmiyoruz.
Denizde çok sahilde durdum. Fazla su içemedim.
Şimdi göreceksiniz nasıl bir jip.
Hakikaten şey ama şimdi suyun içerisinde vücudunda Su kalmamıştı.
Bu arada videoyu izlediyseniz size çok teşekkürler.
Bol bol su içiyorum. Bol bol su içiyorum.
İzleyin yani. Eğlenceli.
Bir bakalım deneyelim bak. Darlarını bitirecek mi?
Eğlenceli değil mi? Eğlenceli. Heh. Bayağı fazla, buradan da bayağı fazla para kazandık. He, tamam. Benim de dandik bir scooter'ım vardı. Tamam. İnşa modu hemen şuradan.
Ama 2000 aldık aldım oraya geçen gün.
Araçlar hadi bakayım. Böyle akülü ara.
12.025 yaptım.
Hey dur arkadaşlar.
Ha, ya.
11.750'de oluyormuş.
Bir araba fiyatını soruyor.
Sadece 11.000'de olmuyormuş arkadaşlar. O zaman hemen ben 11.750 yapıp hemen buraya gelip akülü arabayı alıyorum.
Motoru mu almış? Bilmiyorum şimdi tarihi yeni tarihi yaptı ya.
Hadi 11.150'de bay bay. Şu anda bizim evimdeyiz. Benim evimdeyiz. Böyle bu arada scooter'ımı yanlış fark ettim diye şey geldi ya. Heh. İşte bizim evimdeyiz şu anda, 12.000 bilmem kaç yaptık.
Kaparak yapacağım.
Hemen şuradan o güzel arabayı alalım hadi bakayım. Araçlar. Hı. Mesela birazcık daha kasıp bunu alabilirdim. Öf boş ver. Alıyoruz arkadaşlar, hazır mısın? Şuraya koyuyorum. Koydum. Evet şu anda arabamızı aldık. Şimdi sürüyoruz arkadaşlar. İnşallah iyidir. Hadi bakalım küçücük. Oh hey aman. Hı. Dur. Bekle. Tam bu yerden başlayalım. Kiminki daha hızlı, kiminki daha yavaş. 1, 2, 3. Şu lamba kadar.
Kaç para gelmiş senin?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 9, 9, 9.
Senin 30 bin. 30 bin yok, 5 lira falanmış orada. 30 bin lira falan gelmiş. Şöyle
Şimdi o yere gidelim. Ay, ben bununla gideyim daha iyi ya. Şöyle.
abi ben sadece hani yukarı çıktığında yol bitiyor ya.
Dönüşleri daha hızlı.
Oraya geldim.
Ama bilmiyorum, diğeri daha hızlı gibi. Scooter daha hızlı yani.
Sağa dönmüş oradan.
Arkadaşlar gerçekten bak, bunu alacaksanız scooter alın daha iyi. Şu anda hala test ediyorum ama biraz bekleyin. Diğerinde ne yapacağız? Hemen şuradan.
Bakılan bir yol bitiyor ya.
O bilmem 4'tü, 5'ti, 6'dı.
Yani.
Arkadaşlar siz o yere hiç almayın, gidin.
Ben de sevdim abi.
Daha ucuza scooter alın. O zaman arkadaşlar videoyu burada kapatalım mı? O zaman hadi bye bye. Bye bye.
Gerçi.